Garip anam anam, sen yoksun yanımda. Kime dert yanam, eller yanan. Ulan Beees!
Pay the fee, don't let me get free. Some of us pro and don't need I D. Speak in the verse, open up they feet. Fly, fly from the side, slow motion speed. New senses drop, get riches and work. Her I was struck down a jerky nurse. Pony medical road, should the gate promote. Pulling out our stuff, got it back and forth. Came a delico, chillin' when it's
Ulan Beees! Topraktan gelen toprağa gider. Ulan Beees! Harabe olmuş gözlerim. Eller keser demedim mi mi? Ey ala gözlü dilber dilber. Ulan Beees! Ulan Beees!
Bolulu Basan Usta.
Ulan Beees! Robot var mı dükkanda?
Şu an robot yok kanka.
Var, arkada bir tane daha robot var. otuz yaşından büyük influencerlar s**iyor. İstiyorsan yanaşma arkaya.
Kanka ben de otuz yedi yaşındayım.
Ulan Beees!
Rındamıncı delise, delalamıcı delise, hurik hurik delise.
Ulan Beees!
Acılar.
Acılars mı gacılars mı?
Geçmişte acılar, şimdi gacılar.
Motto nasıl ama?
Maksimum lezzet.
Ulan Beees! Bottega versene. Vay dendi.
Bottega Veneta.
Vay dendi.
Bottega Veneta.
Sen de desene.
Sen
Desene sen de. Vay dendi.
Var dendi.
Bottega Veneta.
Var dendi.
Bottega Veneta.
Onu diyemiyorum ya.
Bottega Veneta.
Bottega Veneta.
Ha? Veneta değil.
Veneta ne bileyim ben dua okur gibi oldu ya, bu ne ya?
Bottega Veneta.
Ne haber?
Koronanın amına koyayım.
Ulan Beees!
Hayırdır yüzümü düştü, çok mu üzüldün daha neyi gördün sana? Yarim yarim çok mu sevdin? Yarim yarim üzüldün mü? Yarim yarim.
Ulan Beees!
Kerimcan Durmaz'ın bundan bir önceki evi Zlata nesin ya? Kaç metrekaredir?
Rıdvan abi şey yapalım mı? Ama bana var dediler. Ne dediler? Bana var dediler.
Derler.
Ne dediler?
Var dediler.
Esas sen de. Ozan.
Var dediler.
Osman. Var dediler abi. Şıkları söylesene.
A dört yüz, B beş yüz elli, C altı yüz metrekare.
Bu çocuk müteahhit mi amına koyayım evi bilsin.
Ulan Beees!
İçime ödülünü vermek üzere geldim.
Aa çok sürpriz. Hiç haberim yoktu burada olduğundan.
Sonradan geldin, hakkında kazandın. Sana şunu takdim edeyim.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Bana verdiği ödüle bakar mısınız?
Benim kanalımda böyle ayıp şeyler yapmayın ya.
Senin kanalında adam geldi böyle bir ödül verdi bana ve sen de bunu okeysin değil mi?
Hayır okey değilim, benim hiç haberim yoktu.
Yazıklar olsun, bunu izleyen bir milyon insanı, ilk günde bir milyon insanı yorumların altına bekliyorum. Sevgili Alper Rende'den bana böyle bir ödül geldi. İnsan soruyor kendi kendine ben göt müyüm diye. Yorumlarda cevaplarını bekliyorum.
Ulan Beees!
H P C O F G Z. Aklımda tuttum.
Hadi git.
Zora bine mezrabın vızı bılı bende adım ey vılı bende bılı bende vızı bılı. Seni TikTokçu seni.
At hadi.
Gitti mi TikTok ödüllerini almaya? Aha. Sana emektar influencer ödülünü vermişler.
He.
Onun da linkine şuradan ulaşabilirsin.
Az daha konuşursan seni internet mahiri siktireceğim.
Ulan Beees!
Beni alıyorlar galiba. Ananı s**eyim. Vallahi gökyüzünden bir pencere açıldı.
Ne oluyor lan abi? Bir şey oluyor.
<laughs> Gidiyoruz. Gidiyoruz. Allah bizi yanına alıyor. Gözlerini kapat.
Ulan Beees!
Ey ala gözlü dilber dilber, vaktin geçer demedim mi mi? Harabe olmuş gözlerinlerin, eller keser demedim mi mi?